Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, orucun ilk günü. Hava serin. Güzel gidiyor. Arkadaşlar bura bizim ahırlarımızın olduğu saha. Ee, şöyle. Burayı biliyorsunuz zaten. Şuraya buzağılık yapmıştık. Şimdi arkadaşlar buraya biz ee, şu karşı tepenin arkasında e, asfaltımız var, ana yolumuz. Ana yolda virajlı bir alan var. Orayı alıyorlar. Hafriyatını da buraya döktürüyoruz. Şu şekilde görebilirsiniz. Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar burası şu e, su akan yere kadar gidecek. Yani maksat ne? Burada maksat şuraya şöyle e, zaten bu seviye şuradaydı. Şu duvarla birlikte. Oradan bakarsanız şu kadarlık bir pay e, gitti şu an için. Şimdi arkadaşlar burada amacımız ne? Burayı genişleteceğiz arkadaşlar burayı. Şu e, suyun oraya kadar, şuradan şu duvarın buradan, şu duvarın araya bir metre atacağız. Yani bir metre boşluk atacağız. Şu topraklarını tabii ki alacağız. O şekilde olmaz yani, adamın bahçesine olmaz. Bu şekilde özün oraya kadar gidecek. Hatta ki hatta belki şu ahırın e, köşesine kadar gidebilir. Şu şekil. Şu boşluk. Yani burada kocaman bir şu şekil bir e, alan yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Nasip olursa. E, kamyonumuz da geldi. Hafriyat kamyonumuz. Burada bir alan yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Buraya da bir belki e, garaj vesaire bir şeyler oturtabiliriz. Hani ileriki günlere bakalım bir. Şöyle adama da tarif ediyorum ki arkadaşlar, adam açısı Az şu tarafa Murat abi. Gel abi gel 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 gel. Gel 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 gel. Az daha. Eski izine geleceksin. Eski izindesin. Eski izine getirdim la. Murat abi. Kaldır kaldır abi kaldır. Arkadaşlar şu e, köşeden şey yaptı da aynadan onun için durdu. Yani orayı demin kırdırdık biraz da. Adam tedbir açısından tekrardan baktı. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle hop. Güzel olay. Murat abi az geri gelir misin abi? Az geri abi. Geri. Olmadı abi. Olmadı Murat abi. Geri gel. Gel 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 gel. Korkma gel. Tamam. Dur insin abi. Abi bu köşeyi ne yapacağız ya? Tamam Murat abi. Arkadaşlar yer dar. Adam mecburen zorlanıyor tabii ki. Durum bu arkadaşlar. Bu şekilde gideceğiz. Şimdiki e, halini bir göstermek istedim ben sizlere. Şimdiki dedim haline bakın. Bir de daha sonra e, çekeyim. En son doldurduğumuz haline tabii vazgeçmezsek. Çünkü yer sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi Yarın ya da bir gün işte pazartesi günü başlayacak bunlar tekrardan da. Yani o zaman adamlar buraya doldurmaya başladığı zaman çift kamyon veyahut üç kamyon çalışacaklar. O zaman sıkıntılı olacak. Hem gitmek hem şu adamın bahçesini buradan korumak e, sıkıntılı olacak. Belki e, birazcık daha doldurup bırakabiliriz. Ama şeyimiz, e, amacımız burayı daha ileri doldurmak. Bir bakalım. İnşallah e, sıkıntısız, kimseye zarar vermeden doldururuz da. Şimdi adamın bahçenin içine doğru gitmesi tabii ki yanlış. E, duvarını da hafif şey yaptık, hasarlar verdik duvarına da. Onu da tamir edeceğiz, yapacağız. Zaten normali olarak e, orada bir mahkememiz var. Aslında o bahçenin içinde bir metre yerimiz var da normalde uğraşmıyoruz. Arkadaşlar bir de e, ismi gelsin. E, arkadaşımızın bir tanesi T D doksan'la ilgili demiş, bahseder misin hani yakıtından, işte kazaya da ne kadar yakıyor, e, pullukta ne kadar yakıyor, e, boş yolda ne kadar yakıyor. Bunları demiş bilgi verir misin demiş. Tabii ki canla başla, e, ama bugün değil. Hatta bu ara videolar seyreyebilir. Oruç nedeniyle arkadaşlar. Hani yatacağız anlamına değil de ufak tefek tamir tadilat işlerimiz var. İşte sıvaydı, e, küçük inşaattı, bu tarz olaylarımız var. Büyük ihtimal onunla uğraşırız. Yani traktörlere birazcık ara verebiliriz. Burada başladı. Burayı da başlattık. Onun için oruç etkileyebilir. Şöyle deneyelim. Oruç etkileyebilir arkadaşlar. Bir bakalım durum ne gösterecek. Ee, dediğim gibi bugün yarın traktör yakıtı hakkında e, konuşurum. Yalnız şu traktörün yakıtı e, daha cüzi. Ondan da bahsedelim.
Durum bu yönde. Ee, videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Hani inanın ki konuşurken de zorlanıyorum. Hava biraz ee, tabi serin ama yine de çalışırken sıkıntılı oluyor. Problemli oluyor. Sonuçta alışmadık. Hayırlısı diyelim. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, e, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Özellikle ve özellikle e, kanalıma abone olun arkadaşlar. Yükselmemiz gerekiyor. Daha güzel videoların gelmesi için, e, daha güzel yerlere gelmemiz için abone lazım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. E, hepinizin e, tuttuğu oruçları Cenab-ı Hak kabul eder inşallah. Allah'a emanet.